Sayın Başkanım.
Ne var ne yok hocam?
Allah razı olsun. Siz nasılsınız?
Buyurun lütfen hocam. Hoş geldiniz. Nasılsın?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hocam hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Allah başarılarını daim eylesin.
Amin, teşekkür ederim.
Tebrik ediyorum seni. Ailene selam ve saygılar. Hafız seni de tebrik ediyoruz. Allah başarılarının devamını nasip etsin. Tebrik ediyoruz. Başarılar diliyorum.
Ben Piri Sami Hafız İmam Hatip Ortaokulu'ndan Hafız Muaz Talha Kılıçtaş. 105. yıl dönümünü kutladığımız 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nın öncelikle dünyamıza barış, huzur ve mutluluk getirmesini istiyorum. Çünkü masum çocukların vahşice katledildiği, insanlık dışı duyguların göz yumulduğu bir dünyada bayram söz konusu olamaz. Biz çocukların ve ailelerin huzurlu, mutlu, savaştan uzak ve iyi bir geleceğe sahip olması gerektiğini düşünüyorum. Dünya 106. yıl dönümünde tekrar sizin karşınıza çıkma fırsatım olursa çocukların mağdur ve mahzun olduğu bir dünya değil, herkesin barış ve huzur içerisinde kutladığı bir bayram konuşmayı diliyorum. Dünyayı değiştirebilecek olan silahlar değil, kitaplardır. Bu vesileyle yeni açılan okulumuz adına kendi kütüphanemizi kurabileceğimiz küçük fırsatlar talep ediyorum. Hafızlık yapan öğrencilerimizin sosyalleşmesi ve enerjilerini sportif faaliyetlere yönlendirmesi için okulumuzun çevre düzenlemesi ihtiyaç vardır. Bu konuda ben belediye başkanı olarak yardımcı olacağıma söz veriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sorularınız varsa cevaplamaya hazırım.
Başkanım çok teşekkür ediyoruz. Çok bonkersiniz. <laughs> Sizi tebrik ediyoruz. Öncelikle tabii hem sizi hem ailenizi kutluyoruz. Ben de şu anda geçici belediye başkanı olarak emir ve görüşlerinize amadeyiz. Şimdi çok güzel bir duygudan bahsettiniz. Evet, dünyada hiçbir çocuk böyle korkuyla sindirilmiş kan gözyaşı içerisinde yaşamamalı. Cenab-ı Allah bizi yaratmış, tüm sevgisiyle bize de muamele yapıyor. İnşallah biz de onun sıfatlarını taşıyan kulları olarak çocuklarımıza, insanımıza, dünyamıza daha merhametli davranmayı Cenab-ı Allah hepimize nasip etsin.
Amin.
Düşmanlarımızın da ıslahı mümkünse ıslah eylesin, değilse kahrı perişan eylesin.